Gözümün gördüğü hiçbir şeyden korkmam diyordum.
6. ve son gitme adayı Hikmet.
Ama gerçekten korkuyorum. Çok korkuyorum.
Lafa bakıldığı zaman herkes Küheylan Bey'i, icraata geldiği zaman ortada gezen kedi.
Vallahi hak ettiler. Neden acımıyorum bunlara biliyor musunuz? Çünkü bunlara müstahak. <laughs>
Survivor'da Türk-Yunan karışık ödül oyununa hoş geldiniz arkadaşlar. İme Poli Harumenos, Pu ime Mazisas. Ödül tahmin edeceğiniz gibi güzel bir ödül. Sizi buradan karavanla alıyoruz. Süper bir villaya götürüyoruz. Süper dansçılar geliyor. Acayip bir yemek yiyorsunuz. Gecenin sonunda sevgili Cemal Can gelecek.
Hoş geldiniz.
Merakla beklediğimiz bir mücadele diyebiliriz buna. Ödül isteyen iki takım var.
Amcam benim ya.
Tam bir Survivor. Müthiş geldi. Büyük bir ödül için büyük bir mücadele var. Başa başlar. Hızlı bir yarışmacı.
Come.
Push push push.
Come, come. Yes. Yes. Oh.
Ve gerçekten kazanmak için her şeyleri ortaya koyuyorlar. Evet, aynı anda attılar. Müthiş bir hız var parkurda. Şu anda Adem düştü.
Survivor All Star yarın akşam TV8'de.